Geçmişten tanıdığım TRT Genel Müdürlüğü yapan Şenol Demiröz'ü ben ilk gazeteciliğe başladığım yıllarda, bilmem bilir misin sen ya da duymuş olabilirsin, Behçet Erus diye Gün Ajans adı altında sanayi bülteni çıkaran, daha sonra İstanbul'da yaşamını sürdüren, şu an bilmiyorum hayatta mı, kendisini İstanbul'da çalışırken gidip ziyaret etmiştim.
Biliyorum, biliyorum.
Gün Ajans'ta Şenol Demiröz 1960'lı yıllarda ben, Ömer Yaşar rahmetli oldu, Şahin diye bir arkadaşımız, hep beraber mesai arkadaşlığı yaptık. Akabinde daha sonra askere gittim. Isparta 40. Piyade Alayı'nda. Askere gittiğimde orada asteğmen olarak, bölük komutanım olarak karşıma çıktı. Askerlik vesilesiyle. Orada da bir diyalogumuz oldu rahmetliyle. Daha sonra askerlik sonrası pek görüşemedim. Ve ne yazık ki dün haberini aldık. Rahmetli olmuş. Nur içinde yatsın Şenol Demiröz. Bu konuda söyleyeceklerin vardır elbette. Bir de parantez içinde şunu soracağım. Sakarya'dan çok sayıda TRT Genel Müdürü çıktı gibime geliyor. Bu konuda da bir fikrini alacağım. Buyur sevgili Sezai Matur.
Valla benim bildiğim bir Şenol Demiröz'dü TRT Genel Müdürü olarak geçmişte varsa bilmiyorum ama yani TRT'de üst düzey görev alan bir de Mehmet Alkaş abimiz vardı. TRT'de Haber Dairesi Başkanlığı ve Denetleme Dairesi Başkanlığı yapmıştı.
Hı hı.
Şimdi emekli oldu, Sakarya'da yaşıyor.
RTÜK Başkanımız da Sakaryalıydı değil mi?
Onu biliyor. RTÜK Başkanı da Sakaryalı. Ama TRT'de genel müdür olarak benim bildiğim bir Şenol Demiröz vardı. Onu da dün gece kaybettik. Uzun süredir kanser tedavisi görüyordu Şenol Demiröz. Çok uzun yıllar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı görevini yürütmüştü Şenol Demiröz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde yakın çalışma ekibi arasında yer almıştı. AK Parti iktidarının da ilk TRT Genel Müdürlerinden biriydi Şenol Demiröz. Sanırım 2002-2004 yılları arasında genel müdürlük yaptı. Sonrasında ne yapıyordu çok haberim yoktu doğrusu ama bir süredir tedavi gördüğünü duyuyordum. Hastalığından haberim vardı. Dün akşam da vefat haberini aldık ve okurlarımıza duyurduk. Ben tanışmadım kendisiyle ama gıyaben yani tanıyorum, çok iyi biliyorum. Yani Allah rahmet eylesin, üzüldük. Sakaryalı bir hemşerimiz, Adapazarı'nı çok sevdiğini biliyorum. Adapazarı sevdalısı bir isimdi. Yani tanımasam da karşılaşmamış da olsam çok değer verdiğim bir insandı. Şu sıralar sanırım defnedildi. Ben Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine de sabır diliyorum. Allah taksiratını affetsin.
Amin diyelim.